Beşiktaş kariyerimizin ikinci bölümüyle beraberiz. Bugün sizin için bir sürpriz yaptım ama gördüğünüzde lütfen e, yorumlara yazın, değerlendirin. Devam mı yoksa hayır mı? Kasma durumu vesaire ne? Bunları değerlendirip eğer e, yorumlara fikrinizi yazarsanız ben de ona göre hareket edeceğim. Onu söylemiş olayım. Ondan sonra canlar, Beşiktaş'ta bir şeyler deniyoruz. Kadro kurdum. Belki overall olarak çok yüksek bir kadro değil. Hatta Beşiktaş'ın genel overall'ine baktığımız zaman başlangıçtaki ben düşürmüş gibi görünebilirim ama bir gün her şey güzel olacak. <laughs> Hadi geçelim videoya. Öncesinde destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için tabii ki de abone oluyoruz. E bir tane de destek yorumu lütfen. O ne? Evet, sürprizimiz Facecam arkadaşlar. Böyle bir deneyeceğiz. Eğer güzel olursa en azından tepkileri vesaire görün diye böyle küçük bir e, mini sistem yapmaya çalıştım ama umarım e, daha güzel olur. En azından tepkileri vesaire de görürsünüz. Çünkü bir yerden sonra sıkıcı hale geliyor tepkileri görmeyince. Bu yüzden böyle küçük bir değişime gittik arkadaşlar. Öte yandan Beşiktaş kariyerimize devam edelim. Bir bakalım Beşiktaş'ta ne durumdayız. Bu arada Facecam'den memnun kaldıysanız, hoşunuza gittiyse devam et derseniz ona göre devam edeceğim arkadaşlar. Bunu da söylerseniz sevinirim. Alanya maçı onundayız. Evet, bugün Alanya maçı var. Haftaya da Fenerbahçe ile oynayacağız. Hazırlıklar yapalım. Şimdi lige bir bakalım. Biz iki maç oynadık. Rakiplerimizin hepsi üçer maç oynamış. beş averajımız var. Bu maçta Galatasaray on gol atıp hiç yememiş. üçte üç yapmış. Trabzon dokuz gol atıp hiç yememiş. İlk üçe girmek istiyorsak Alanya'ya yemeden beş tane atmamız gerekiyor. O yüzden D K'de gidelim. Paramız da çok eksiye düşüyor bu arada. Şimdi kenardan oyun almamız gereken kimse var mı? Yok. Bülent Şelat, H K. Ben de bir şeye gerek yok. Hadi bakalım. Bu ekrana biraz basmakta zorlanacağız. Gerçi facecam'i zaten hareket ettiriyoruz ama maç hemen başlayı zorlaştırabilir. Şöyle hafif kenara alabiliriz. Okey. Bak orada daha güzel durdu. Biraz ekranın içinde gibi ama neyse. Stoperimiz Omo Omo Badile ile gol Badile ile golü atıyoruz. bir sıfır öndeyiz. Rozier kart gördü. Rutter, Jorginho Rutter iki sıfır. üç sıfır Pinyaev ateş ediyoruz. Liderliğe gidiyoruz. Bu maçta beş tane istiyorum. beş tane aşağısı kurtarmaz. Şu an Trabzon'un bir tık arkasındayız. Artı beş averajımız var.
Bilanso'yu sola alacağım. Rozier kart görmesin diye. Tayfur Bingöl gelecek. Delali ve Kamara'yı da yer değiştir. Hadi bakalım çocuklar. beş istiyorum ya. Şu maç beş olsun, liderliği alalım. Hadi dakikalar da geçmiyor. dört, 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 dört. Allah gelmiyor lan. Hadi. Son on dakikada bir tane sallarsınız. En azından Trabzon'u yakalarız. Hadi. İlk yarıda üç tane atıyoruz. Devamı gelmiyor. Bu arada facecam yaptığımız için oyun daha çok kasıyor. Onu da fark etmiş durumdayım. Bakalım duruma göre çok etkilerse iptal edebiliriz bu facecam mevzusunu ama çok etkilemezse devam ki. Stoperimiz maçın adamı seçilmiş. Asistlerde iki asist D L Ali, Ruter bir gol bir asist, Pinyaev gol atmış. Delali iki asistle öne çıkmış. Delali, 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 Delali. Çok fazla kasıyor ya. Facecam olayı biraz sıkıntı yaşatacak bize gibi duruyor. Çok fazla çünkü kasıyor. Oyun bende bu kadar kasmıyordu normalde. Hatta hızlıydı yani, bende baya baya seri olmuştu. Baksanıza ana ekranda bile donuyor, kasıyor. Fenerbahçe oyuncumuz Oğuzhan Akgün'ü istiyor. Verelim abi. Verelim de çok düşüyor istiyor. Juventus'a verelim. Yani en azından maaş yükünden kurtulmuş olalım. Tam düşük bir bütçeye gitti ama maaş yükünden kurtulmuş olduk. on üçündeyiz. Beşiktaş ma- Fenerbahçe maçına gidene kadar herhalde çok oyuncu satacağız. O Wellington. Tamam, güzel. Wellington'dan da kurtuluyoruz. Ben bir milyona kabulüm ya. Wellington bir de maaşı var on yedi bin. Çok güzel. Haftalıklardan da rahatlayacağız babacım. Parayı da bulacağız. Köşeye de döneceğiz. E, bütçe olarak da rahatlayacağız. on dördü antrenman yapalım da. Fener maçına da tamamen dinlenmiş çıksın takım. Bir de takım kimyamız falan biraz artsın ya. Biraz daha e, iyi hale geliriz.
Daha güzel olur. Gelişim gösteren var mı? Yok daha. Blanco güzel gelişim gösteriyor ama genel olarak. Bir de Delali de iyi gelişiyor. Onu da fark ettim. Yani şu Fenerbahçe maçına doğru bir geçelim de. Eksi bir buçuk milyon euro indik abi. Transferde. Ha, Wellington daha devre arası gidecek. Bilal Ceylan üç yüz doksan bine Zenit'e göndereceğiz. Güzel. Yani kimi ne kadar gönderirsek kârdır. Buradan e, cebe para indireceğiz. En azından Ocak ayında elimiz rahatlayacak. Şu an eksiden bir çıksaydık. Fenerbahçe derbisi kendi sahamızda eksi iki buçuktayız. Bakalım şu maçtan eksi de çıkartabilecek mi bizi? Ve Fenerbahçe'de ilk maç yenilmiş. Başka mağlubiyeti yok. Vodafone Park'tayız. Kendi stadımızda. Fenerbahçe'yi üzmek istiyorum açıkçası. Jetson sakatlık niye oğlum ya? Niye Jetson ya? Niye ya? Şu maçta ihtiyacımız var. Evet sayın seyirciler, dev derbide Beşiktaş Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Heyecanlı bir maç bizi bekliyor. Vodafone Park'ta Fenerbahçe'ye fark atabilirsek belki de haftayı lider kapatacağız. Güzel, heyecanlı bir maç bizi bekliyor. İlk pozisyonda bizden ama kaleyi bulan ilk şut rakipten geldi. Şu an toplu oynamada üstünler. Pozisyonlarda çok bir şey yok. Bizim kaleyi bulan şutumuz yok yirmi beş dakikada. Dele Ali kaleyi bulan ilk şutta golü buluyoruz ve bir sıfır öndeyiz Fenerbahçe'ye karşı. Devreye de böyle giriyoruz. Çok iyi. Çok iyi ama Bilanso'yu alacağım buraya. Delali Kamara yer değiştirsin. Başka da değişiklik yapmayacağım bence, gerek de yok şu an için. İşler iyiye gidecek gibi ama umarım ikinci yarı yanılmayız burada. Oo, Georginio Rutter. Oo, Georginio Rutter. Bir tane daha belki liderliği getirir. Gerçi daha ona averaj olacağız da. İkisini birden geçmemiz lazım. Hem Galatasaray hem Trabzon'u. İkisi birden bizi zorlayacak gibi. Vodafone Park'ta Beşiktaş iki, Fenerbahçe sıfır.
Liderlik çok güzel olacak. Belki Galatasaray ya da Trabzon maçta kaybetmiş olabilir. Öne daha hızlı sekmiş olabilir. Delali hem gol hem asist. Pinyaev asistini yapmış. Güzel. Özellikle Pinyayev'den aldığım e, performans hoşuma gidiyor. Onun yanı sıra yine genç oyuncu e, diğer çocuğun adı neydi? Blanco'dan aldığımız performans da aslında iyi. Ondan da değerli performans alıyoruz. Galatasaray kazandı. iki bir kazanıyor. Galatasaray gol yemiş. Biz on averajız. Galatasaray on bir averaj. Trabzon lider olmuş. He, Trabzon averaj da mı lider? Bakan bir. Trabzon on üç gol atıp bir gol yemiş. Biz on bir gol atıp bir gol yemişiz. Galatasaray on iki gol atıp bir gol yemiş. Averajlar da on, on bir, on iki. Trabzon'un maç fazlası var yalnız. He, beş maç oynamış. Biz iki farklı alırsak önüne geçiyoruz. Eşitliyoruz. Pardon her şeyi. Galatasaray iki farklı alırsa biz üç farklı alırsak Trabzon'un önüne geçebiliyoruz. Tamam, güzel. O zaman sıkıntı yok. Hemen şöyle bir antrenmanımızı yapalım. Tesisleri geliştirmedik. Gelişimlerimiz yavaş oluyor. Biraz tesislere vesaire yatırım yapmamız gerekiyordu ama maalesef o yatırım yapmadık. Sergi Pinyayev'de gelişim göstermişti daha önce. Blanco'dan da iyi bir gelişim bekliyorum. Blanco'nun daha sonradan Barcelona'dan gelişim durumuna göre bonservisini alacağım. Güzel, lige iyi başladık şu ana kadar. İyi gidiyoruz. Bir saniye. Kafaya oynamak istiyoruz. Kafaya oynamak istiyoruz. Kafaya oynamak istiyoruz. Hadi bakalım. Belki de haftayı lider tamamlayacağımız maç olabilir. Kasımpaşa deplasmandayız. Forvetleri Bahoken tehlikeli bir oyuncu. Bir an önce oyunu ele almamız gerekiyor, kontrolü ki dokuz şutun yedisi kaleyi bulmuş. Golümüz yok. Çok erken girdik pozisyonlara. Müthiş bir oyun çıkartıyoruz şu ana kadar. Rakibin üç şutu var. Biri kaleyi bulmuş. Bizim on bir şutun sekizi kaleyi bulmuş. Ama maalesef golümüz yok. Şimdi Ayonga buraya gelsin. Kamara'nın yerine Salih Uçan gelsin. Blanco Nathan Redmond'un yerine gelsin.
Niye bu kadar zorlandık? Hani pozisyonları vesaire her şeyi de bulmuşuz. Gol bulmakta zorlanıyoruz. Başkası olsa kötü performans gösteriyor diye, hatta tecrübesi var diye, e, pe-, hani Pinyaev kötü diye çıkartıp Redmond'la devam edebilirdi ki Redmond'da tecrübesine de güvenebilirdi ama ben Redmond'u çıkartıp Pinyayev'e güvendim. Farkı görüyorsunuz. Maçı Pinyayev'le kazandık. Güzel. Güzel. Doğru yolda olduğumuzu, doğru hamleleri yaptığımızı görmek güzel. Umarım ee, bu böyle devam eder. İyisini yapmaya devam ederiz. Recep Tayyip Erdoğan stadında maçı kazanıyoruz. Şöyle bir, bir sonraki maça bakalım. Galatasaray'la herhalde ancak kendimiz oynayıp önüne atarız kendimizi. Yoksa bizi biraz kasacak gibi. Galatasaray'ı geçmekte biraz zorlanacağız gibi. Galatasaray Başakşehir'i üç sıfır yeniyor. Trabzon bir bir kaldı Hatay'la. Trabzon'u maçlar eşitlediğimizde geçiyoruz. Şu reklamları bir sal, bir sal, bir sal, bir sal. Bir sal. Ankara Gücü maçı var. Rakibimiz Makina Kimya Endüstri Ankara Gücü. Buna geçelim, ondan sonra Trabzon maçını tam maç oynayalım. Şöyle hızlı diyelim. Taylan Antalyalı'yı görüyoruz. Galatasaray'dan kiralık orada. Yeneriz ya herhalde Ankara Gücü'nde. İçeride Vodafone Park'tayız. Kendi evimizdeyiz. Kazanmamız gerekiyor. İlk on beş dakikada beş şutumuz var. Masuaku sol bekimizden geldi ama Beridze karşılık verdi. Şimdi Redmond devreye girdi. iki bir tekrar öndeyiz. İlk yarı üçten rahatlayalım be. Hadi. Hadi be, gelsin bir tane gol de gelmedi. Blanco gel baba. Siz de yer değiştirin. Ruter sen kendin de durgunsun. Sende de bir sıkıntı var. Çalışmaya başla istersen artık. Gol bekliyoruz. Goller bekliyoruz senden de Ruter'cim. Hadi bakalım. Oo, Jorginho Ruter. Oo, Jorginho Ruter.
Ruter'den geldi mi? Acaba Ruter mi? Son dakika gol geldi. Acaba Ruter mi? Marş sihirimiz devam ediyor mu? Merak ediyorum. Ruter'de ise demek ki bu marş marş sihiri Ruter'de de tutuyor. doksan artı birde Jorginho Ruter'le golü buluyoruz. Delali yine asist yapmış. Pinyaev yine asist yapmış. Asistler Delali ve Pinyayev'den geliyor ama ligde acaba asist sıralamasına varlar mı? Onu merak ediyorum. Şimdi geçip onlara bakıvereceğiz. Evet, menajerimiz de gelişmeye devam ediyor. Nereye harcayalım? Nereye harcayalım? Şunların hepsine birer tane ver. Ürün satışını eksiye düşürmeyi, müzakereyi de yapalım. Transfer görüşmesini yapalım. Sonra bunları yetmiş, yetmiş. Genç oyuncu antrenmanı yetmiş. Adam yönetimi yetmiş. Hücum altmış yedi. Hmm. Bu kadar yeter bize şu anlık. İyi gidiyor, iyi gidiyor. Menajeri geliştiriyoruz yavaş yavaş da. on altı olduk. Diğer ee, yerlere de aldık. Başlangıç bakiyemizi bir arttıralım. Büyük maçlara oyuncular daha motive edelim. Çok katı bir menajer haline gelelim. Maç öncesi reytinglerimiz de yükselsin diyelim. Antrenman kalitemizi arttıralım. Bakın bu çok önemli. Gençlere de zaten şans veriyoruz da reytingimi de arttıralım. Yönetimin bize sabrı. Kovulmayı da geciktirmiş olduk. yirmi bir seviyeye geldiğimizde daha başka olacağız inşallah. Bekleyip göreceğiz. Bekleyip göreceğiz de. Galatasaray Ümraniye'ye iki sıfır yenmiş. Biz herhalde kendimiz Galatasaray'la oynayana kadar liderliği alamayacağız gibi duruyor. Ya da Galatasaray'dan üst üste kayıplar gelebilir. Trabzon'un önündeyiz puan olarak ve deplasmanda Trabzon'da da maç yapacağız. dört gün sonra bakalım antrenmana etkimiz nasıl. Oyuncu gelişimini biraz hızlandırırsak güzel olur. altmışlar bulsaydı şey bilanço altmışlar bulursa güzel olur. Ürün satışlarını vesaire de yükseltebilirsek biraz daha güzel olacak bizim için. altı Ekim'deyiz. yedi Ekim maç sekizinde. Hadi bakalım bir maç gününe geçelim. Bir tane de tam maç oynayalım değil mi? Bayağıdır oynamıyoruz.
Bir Trabzon'un boyunun ölçüsünü görelim. Sakatımız var mı? Yok. Yorgun var mı? Yok. O zaman yansın cehennem. Kim var onlarda? Maxi Gomez, Bardi, Yusuf Yazıcı, Abdülkadir Ömür, Dorukhan Toköz, Siopis. Kadroları tam teşkilatlı. Sağlam kadro, tam kadro ama biz de boş takım değiliz. Üzeriz, üzmeyi de severiz. Şöyle bir hızlandıralım biraz. Kadrolar vesaire geçelim. Direkt maça başlayalım. Georginio Rutter ilk vuruşta maçı başlattı ki ilk pozisyon Trabzon'dan geldi. Dışarı giden bir şut. Başarısız bir şut. Yine Trabzon pozisyona giriyor. Üzerimize geliyorlar ama. Çok tehlikeli yer. Çok tehlikeli yer. Aha. Evet. Perez atıldı Trabzon'da. on kişi kaldılar. Hugo'yu defans alacak Tronsent'in yerine. Şimdi avantaj bizde. Lan. Fernandes atılma. Atılma Fernandes. Sarı gör yeter, ben ikinci yarı çıkartacağım seni. Oyna. Hiç bozma oyunu. Çift yönlüsüz oynayacağız. İşin savunma kısmını kenara atacağız. Şimdi Redmond. Redmond. Red Pinyaev pardon. Pinyaev dışarıda. Redmond sandım ama Pinyaev mü- müthiş götürdü topu. Fakat şutu dışarı attı. İlk yarıda son on dakikaya girdik. Yani Fernandes atılmasaydı daha farklı, daha rahat şeyler konuşabilirdik ama maalesef şimdi Nathan Redmond. Redmond içeri kat etti. Bir şut kaleden döndü. Devamında Rutter döndü. Redmond bir şut direkten döndü. Lan versene tekrar Rutter'e ya. Tekrar versene Rutter'e ya. Redmond ya. Redmond ya.
İlk yarı bitiyor abi. Kaleci vuracak, ilk yarı bitecek. Lan pozisyonlarda buldun işte. Atacaksın abi, atacaksın ya. Yapmayacaksın böyle şeyler ya. Yapmayacaksın abi. Delali gel öbür tarafa. Salih Uçan yerine H K'yı alacağım bu sefer. Şunları da değiştir abi. Blanco bu sefer sola gel. Kaybedersek böyle kaybedelim. Yapacak bir şey yok. Pozisyonlarda bulduk. İki tane cömert'e de harcadık. Şimdi Delali verdi sola. Blanco sonradan oyuna giren Blanco ceza alana müthiş kat etti. Pasını verdi. Georginio Rutter dışarıda. Georginio Rutter dışarıda. Bir gol be, bir gol be. Çok şey istemiyorum ya. Dorukhan Toköz yerini Adam Visca'ya bıraktı. Şimdi Visca geldi. Onlarda da tehlikeli olabilir. Bardi de yerini Djaniny'e bıraktı. Ön atı iyice tazelediler. Abdülkadir Ömür, Tasos Bakasetas, Anastasis Bakasetas. Dur abi. Maçı biz de durduralım. Dakika yetmiş üç. Pinya'ya devreye girmedi. Böyle bir değişiklik yapalım. Salih Uçan buraya, H K ortaya atalım. Daha farklı bir varyasyon deneyeceğiz. Umarım bir gol buluruz. Aslında iyi de oynuyorduk. O değişime de gerek yoktu ama son on üç dakika. Şober, senden bekliyorum bir şeyler Şober. Şans verdim, üzme beni lütfen. Maçı hep biz oynadık. Pozisyonları hep biz bulduk ama işte golü bulamayınca böyle oluyor. Aha. Tek kornerde golü atarlarsa çok zoruma gider. Ersin kontra çıkartır mısın bize? Çıkarmadı. Bitti. Geçmiş olsun. Maç bitti. Şimdi verecek topu, bitecek. Abi bitecek maç. Bu kadar pozisyona giriyorsunuz, atın be. Bu hafta lider tamamlamak istiyordum ben ya. Tamam, deplasmanda şampiyonlukta mücadele ettiğin takımda. Şu maçı kazanırsın be. Şu maçı kazanmamız lazım be.
Gedson Fernandes atılmasaydı rahat kazanırdık. Hatta on bir on bir yani Perez bile atılmasa on bir on bir devam etse bile alacağımız maç. Bir Gedson'un girişi orta sahada oyunu verince topu rakibe verdik orta sahada. Biz sadece gol pozisyonlarında varız. Bize de geri dönüş mü bu şekilde oldu. Galatasaray yenildi mi deplasmanda? Sanırım beraberlikle liderliği aldık. İşte yenilmemenin de değerleri tabii, biz kızıyoruz beraberlikler ama yani liderliği alıyoruz. Bir puan fark yapıyoruz. Galatasaray'dan mağlubiyet aldı. Mağlubiyet almayan tek takımız. Averaj olarak evet Galatasaray iki tane daha iyi ama puan olarak öne geçmeyi başardık. Gol kralı Mbaye Diagne, Icardi var Galatasaray'dan. Okaka, Adriano, Boaken. Bizden hiç kimse yok. Asistlerde beş asistli Adriano ve Fernando var. İkisi de Antalyalı. İlginç. Bizden de asistlerde Dele Alli var. üçüncü sırada. Dele Alli en iyi oyunculara baktığımız zaman Masuaku, Rozier, Dele Alli hep bizim oyuncularımız. Maçın adamında Diagne'yi geçememişiz. Evet, bugünlük yeter bu kadar. İlk defa Facecam'li bir mobilden direkt denedim. Aslında görüntü kalitesi falan güzel yani, şu Facecam olayı güzel de kasması kötü oldu benim telefonda. Herhalde bizim artık yavaş yavaş bir telefona da ihtiyacımız var gibi geliyor bana. Canlar, videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.